Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizinle iki tane farklı Timemore el değirmenine bakacağız. Çoğu insan soruyor benden, acaba evde hangi değirmeni kullanabilirim? Eğer el değirmeni almak istiyorsam ve Timemore almak istiyorsam hangisi daha güzel olduğunu bilmek istiyorsanız en azından bende iki tane var. Elimdeki olan Chestnut X Lite modeli uzun zamandır kafede kullandığım bir model ve yeni bir C modeli, C2 modeli. Normalde C2 modellerde fold modeli yoktu. Yani şu üst kısım bu şekilde çalışmıyordu ve daha geleneksel şeklinde bunun gibi çıkartmıştı C2. Yeni C2'lerde artık C2 Fold diye bir model çıkartmış. Tek fark dediğim gibi geleneksel bir sapı değil, sapı artık bu şekilde açıp ve kapanıyor ve bir yere koymak için daha az yer kaplıyor. Tek fark bu. Şimdi ilk önce materyalden bahsetmek istiyorum. Eğer ki Timemore almak istiyorsunuz ve bu modelleri almak istiyorsunuz. Materyaller ikisi de metal kullanılmış. Diş kapak tamamen metaldir. O yüzden de ben kafe için seçmiştim. Çünkü kafede düşer, tezgahtan düşebilir, elinizden düşebilir. O yüzden diş kapak tamamen metal ve kafede kullanmak için uygundur. Elinizden düşerse veya tezgahtan düşerse problem yaratmaz sizin için. Aynı şekilde C2'de de metal kullanılmış. O yüzden bunu da söylemek isterim. Tabii ki bunu da kafede kullanabilirsiniz. Ancak başka etken şeyler var. Onları anlatmam gerekecek. Tutmak için bu bir tık daha kalın geliyor ele. Bu bir tık daha ince geliyor. Ancak materyal konusunda diş dokusu çizgili çizgili şeklindedir Timemore Chestnut X. Kahve öğütürken eliniz kaymaz. Aynı şekilde C2 modelde de aynı şekilde farklı bir doku yaratmışlar ve aynı şekilde eliniz kaymayacak şeklinde kahvenizi rahatça öğütebilirsiniz. İkisi de aynı şekilde alttan açılıyor. Açtığınız zaman çevirerek açabiliyorsunuz ve bir kenara koyabiliyorsunuz. Hacim konusunda ikisi hemen hemen aynıdır. Çok fazla fark yok arasında. Alt haznelerin tek olan fark alt kısımdır. Chestnut X Lite'da alt haznesinde bir tane plastik koymuşlar ve yere koyduğunuz zaman ses çıkartmaz ve aynı zamanda masanızı çizmez. Ancak C2'de alt kısım tamamen metaldir ve masaya koyduğunuz zaman eğer çekerseniz masanız çizilebilir ve aynı zamanda ses çıkarabilir. Onu bilginiz olsun.
Tek olan fark alt haznelerde bunlardır. Değirmenin kollarına gelirsek Chestnut X Lite'da dediğim gibi bir tane traditional veya geleneksel düz bir kolu var ve çok sağlam, defalarca düştü. Hiçbir şey olmadı ancak şurasında problem yaratabilir. Tek şu kısımda alttan görebiliyorsunuz. Biz de zaten yapıştırdık çünkü bir kez kırılmıştı. C2'ye gelirsek yeni bir tasarım yaratmışlar ve aynı zamanda çok rahat açıp ve kapanıyor. Şu şekilde çekiyorsunuz ve aşağı iniyor ve aynı zamanda yerine gidiyor. Bu güzel aslında, daha az yer kaplıyor. İkisine baksam hangisi daha hafif diye söylemek istersem bence ikisi hemen hemen aynıdır. Çok fazla fark olmayabilir. Hatta bu daha ağır diyebilirim. Ancak şöyle bir durum var. Timemore el değirmenlerinde tek bir modelde materyal konusunda plastik kullanmışlar. O da C2 modeli. Üst kapak plastiktir, kırılabilir, bilginiz olsun. Ve aynı zamanda değirmenin içine bakarsanız, şu köşelere bakarsanız tamamen plastikten kullanmışlar. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor C2 modelde. Aynı zamanda Chestnut'ı göstereyim size. Chestnut'ta tamamen metal kullanmışlar. Ve tabii ki ağırlık konusunda C2 modeli Chestnut X'ten daha hafiftir. Bu ara Chestnut X dediğimde Chestnut X Lite. Çünkü Chestnut iki farklı modeli vardır. Asıl en önemli konuya geçmek istersek içindeki kullanılmış burrs veya disk, içindeki olan disk. Şimdi disk konusunda C2 içinde 38 milimetrelik bir disk kullanılmış. Stainless steel kullanılmış. Aynı zamanda bu da aynı şekilde stainless steel. Sadece tek fark Chestnut'ta 42 milimetrelik bir diş kullanmışlar. Hemen açıyorum. İki diski göstereceğim size. Bir saniye. Sol taraftaki olan şu C2'ye ait, sağ taraftaki, yani benim elimde sağ taraftaki olan bu Chestnut X'e ait bir disktir. Şimdi gördüğünüz gibi boyut konusunda Chestnut X'in diskleri biraz daha büyük görünüyor, zaten belli oluyor. 42 milimetreliktir. C2 ise 38 milimetreliktir. Tasarım konusunda çok farklılar görebiliyorsunuz. Chestnut X'le tabii ki espresso kadar ince çekebiliyorsunuz ve espresso için de uygundur diyor firması. Tabii öyle söyleniyor. Ben espresso denedim. Tabii öğütebilirsiniz ama ben hiç tavsiye etmiyorum. Bence espresso için farklı bir değirmen kullanabilirsiniz. Ama Söylenenlere göre evet, Chestnut X ile espresso öğütebilirsiniz. Tasarım da ona göre tasarım edilmiş. C2'ye gelirsek benim favorim bu ara. Çünkü fiyat performans konusunda gerçekten güzel. C2 modelde sadece pour over ve manuel demlemeler için tasarlanmış bir disk. Medium coarse şeklinde öğütmek istediğiniz zaman C2'ye kullanabilirsiniz ve harika bir iş çıkartıyor. Aynı zamanda light de güzeldir pour over'lar için. Bu karar sizde kalıyor ancak Chestnut X Lite'ı C2 ile kıyaslamak biraz abartılı oldu çünkü fiyat konusunda çok arada oynuyor. Gerçekten bir tanesi çok çok daha ucuz, bir tanesi gerçekten pahalı şu an. Ama seçim sizde kalmış. Hangisini seçmek istersiniz? Eğer sadece demleme kahve istiyorsanız C2'ye gerçekten ben tavsiye ediyorum. Fiyat konusunda da çok iyidir. Üst kısımda bu şekilde görünüyor. Tasarım konusunda görebildiğiniz zaten ikisinin materyali aynıdır. Alt kısımda bu şekilde görünüyor. Ancak her şey burada bitmiyor. Bir şey daha var. O da çok önemli. O da klik sayısı. Şimdi Chestnut X'te normalde 24 klike sahiptir ve 24 klik kadar ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda Comandante Red Click gibi bir özelliği var. Yani yarım kliklerle değiştirme şansınız var. Örneğin 10, 10.5, 11, 11, 11.5 şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Ancak C2'de öyle bir özelliğe sahip değildir ve aynı zamanda 12 klike sahiptir 24 yerine. Daha az kliğe sahiptir. O da ne demek oluyor? İncelik konusunda çok fazla ince şeklinde değiştiremiyorsunuz. Yarım klik kadar veya bir klik kadar. Ve son olarak da ikisine bakarsanız zaten çok ince ve çok hafif, çok ağır değildir. Hem evde hem seyahat etmekte ve hem barda kullanabiliyorsunuz çok rahatça. Ve uzun zamandır ben kullanıyorum. Yani yaklaşık 2 senedir bu el değirmeni kullanıyorum ve barda kullanıyorum. Yani minimum günde 6-7 tane single origin kahve siparişi gelirse bile bizim kafede 10 kez bile kullanılmış olabiliyor her gün. Yaklaşık 2 senedir kullanıyoruz ve hala memnunuz. Sadece tek değişen şey biraz daha yavaşlanmış. O da çok normaldir. 2 sene kullandıktan sonra tabii bıçakların ömrü azalıyor ve bıçak değişimine geçmeniz gerekiyor. Ancak Türkiye'de bıçak bulabiliyor musunuz bu bıçak veya disklerden? Maalesef ben bulamadım. Sanırım da yoktur. Yedek parçası yoktur. Yurt dışından sipariş geçmeniz gerekiyor. Yurt dışından da 150 euronun üstünde olursa KDV eklenmiş oluyor ve biraz gümrük işleriniz olacak. Şimdi ikisini beraber kapatacağız. Hepsini ikisini beraber kapatacağız ve ikisiyle kahve demleyeceğiz. Ancak tat profillerin farklı olabilir çünkü bıçak ve dediğimiz disk konusunda ikisi de farklı bir tasarıma sahip. O yüzden çıkan kahve partiküllerin şekilleri veya shape konusunda birbirine benzemediği için farklı bir tat profil çıkartabilir. Ancak tadacağım, hangisi ne kadar farklı olduğunu en azından size aktarmış oluyorum. Toparlaması veya kapatması için de çok basittir. Çok zor değil. Tüm parçalar çıkıyor bu ara. İçinde sadece iki tane ball bearing kalıyor ve içinde bir tane daha disk var. O kalıyor.
Chestnut'ta bu şekilde bir tane iç gövdesi var. İç gövdesini şu şekilde sokuyorsunuz ortadan. Şu şekilde göstereyim hatta. Kapağını takıyorsunuz. Ondan sonra ters şeklinde tutuyorsunuz. Burada bir tane ince bir pul var. İnce pulu şu şekilde atıyorsunuz içine. Sonra da bir tane yay var. Kalın tarafı içe doğru bakacak şu şekilde. Görünüyor mu? Sonra da bıçağı koyabilirsiniz. Bıçağı da koyduktan sonra kapağını takıyorsunuz. Şu üst kapağı tutuyorsunuz ve bu şekilde çevirerek kapatabiliyorsunuz. Bir yerde takılıyor. Bilginiz olsun, bizim en azından benim elimdeki olan hep böyleydi. Takılıyor, takıldıktan sonra biraz ters şeklinde çeviriyorum. Tak bir ses geliyor. Tekrardan kapatıyorum. Sıfıra kadar gidiyor. Bu Chestnut. Şimdi geliyoruz C2 modeli. O da aynı şekilde hiçbir farkı yok. İlk önce küçük bir pul var. Pulu atıyorsunuz içine. Sonra da bir tane küçük yay var. Yayın kalın veya ince tarafı yok. İki taraf da aynı şekildedir. Sadece içine koymanız gerekiyor. Sonra da disk veya diş. Sonra bu olan kalın pul şu taraftan koymanız gerekiyor. Düz olan taraf, çizgili tarafı size bakması gerekecek. Şu şekilde koyuyorsunuz, tutuyorsunuz ve son olan da vida şeklinde olan bir pul var. Onu da takıyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Şu şekilde kapandı ve kullanmaya hazırdır. İkisinden bir kahve yapalım, tatlarına bakalım. İki değirmenin de aynı şekilde kahve koydum. İkisinde de 18 gramaj, aynı gramajda kahve var. İkisini öğüteceğiz. Bakalım hangisi daha hızlı bitiyor. Bu 2 senedir kullanılıyor bu ara. Bu yeni, daha hiç kahve öğütülmemiş. Onu söyleyeyim size. Şimdi ikisini öğüteceğiz. Bakalım hangisi daha hızlı biter. Eğer ki ikisi beraber biterse demek ki bu daha hızlı bitiyor. Çünkü yani 2 senedir kullanıldığı için bıçak biraz daha zayıflamış olabilir. Şimdi bunun için arkadaşımı çağıracağım. Beraber kahveleri öğüteceğiz. Bakalım hangisi biter. Hangisini istersin? Öncelikle 2, 3.
Mikrofonu yakınlaştır istiyorsan.
<laughs> Hemen hemen aynı bitti. Çok fazla fark yoktu. Ancak ben kendim de bundan öğüttüğüm için bununla şu an daha rahat öğütebildim. Bunu da nereden anlayabilirim? Bıçaklar gerçekten yeni olduğu için, zayıf olmadığı için daha rahat öğütülüyor. Ancak bu bir tık daha zayıf olduğu için gerçekten zorlanıyorsunuz. Ama bundan eminim ki eğer ki bu da aynı şekilde 0-1 ekipman olsaydı kesinlikle bundan daha hızlı biterdi. Firmanın kendi anlattığı gibi de bu şekildedir. Zaten içindeki olan disk boyutu 42 milimetreliktir. Bunda 38 milimetreliktir. Ve bu çok normaldir ki bu daha hızlı bitebilir. Ancak bu sadece hızlı bitmiyor. Çoğu insan diyor ki 2 saniye 3 saniyede ne kadar da fark eder ki, ama en önemlisi bakmanız gereken şey ve dikkat etmeniz gereken şey öğüttüğünüz zaman Küçük partiküller, fines veya o tozlama oluşuyor mu, oluşmuyor mu, hangisinde daha az oluşuyor onu bakmanız gerekiyor. Şimdi ben bunu ikisi de biraz buraya koyacağım. İkisini de kameradan göstereceğim size. Bir de öğütürken partiküllerin homojen şeklinde öğütülmesi çok önemlidir gerçekten. Buradaki gördüğünüz öğütülmüş kahve C2 el değirmene aittir. Burada da Chestnut X. Şimdi Chestnut X 2 sene çalıştığı halde ve bıçaklar zayıf olduğu halde biraz tozlama oluşturması çok normaldir. Ama C2 ilk kez için kahve öğüttü. Tam olarak videoda belli oluyor mu onu tam olarak bilmiyorum ama videoda gözüküyorsa şu topaklamalardan bahsediyorum. Bu topaklamalar toz hale gelmiş, birbirine yapışmış kahve küçük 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 partiküllerdir. Bu topaklamalar ne kadar fazlalaşırsa o kadar da demleme kahvede sizin için problem yaratabilir ve filtrenize tıkatabilir. Ancak Chestnut X'e gelirsek topaklama bir tık daha azdır. Tabii ki az da olsa yaratmış çünkü dediğim gibi bıçak biraz daha zayıflamış 2 seneden sonra. İkisinin arasında hangisini seçersin diye bana sorarsanız tabii ki kesinlikle Chestnut X'i seçerim. Homojen öğütme konusunda ve topaklamayı azaltmak konusunda Chestnut X daha iş çıkarabiliyor. Ancak dediğim gibi C2 de fiyat performansa göre çok çok daha idealdir ve her zaman benim tavsiyem öğütülmüş bayat kahve kullanmaktansa kesinlikle bir tane el değirmeni en ucuzundan bile olsa her zaman benim tavsiyemdir. Bu da tozlama konusundaydı. Şimdi kahveleri demlemeye geçiyorum ben. İki kahveyi demledim. Hemen hemen aynı ayardan, en azından kafe refraktometreden ikisinin TDS'ine baktım. Hemen hemen çok yakındır ikisi de. Aynı zamanda klik sayısında da dikkatli bir şekilde ayarladım. İkisini V60'da demledim. Aynı ekipmanı kullandım. Aynı suyu kullandım. Suyun TDS'ini her şeyi kontrol ederek demledim kahvemi. Şimdi iki kahveyi deneyeceğim ve size gerçekten yorumumu aktarmak istiyorum. İlk önce C2'ye deneyeceğim. Aroma konusuna bakacağım. Tatlarına baktım bu ara. Tatlarının sonucunu anlatacağım size. Bir daha deneyeyim. Benim yorumum konusunda hangisini beğeniyorum? İkisi de güzel bu ara. Chestnut X'te aldığım kompleksliği daha fazla gerçekten. Asidite bir tık daha parlak ortaya çıkartıyor. Ancak C2'ye geldiğimde bir tanesi tat konusunda bir tanesi daha fazla hissediliyor. Chestnut'ta hissediliyor, daha az hissediliyor ama Chestnut'ta daha az hissediliyor bir tanesi. Aroma konusunda dediğim gibi komplekslik konusunda bence Chestnut bir adım değil, hatta iki adım daha ileride diyebilirim C2'den. Ancak C2'den çıkan kahve de hiç fena değil. Gerçekten Bunda güzel bir kahve demleyebiliyor musunuz? Kesinlikle demleyebiliyorsunuz. Ancak dediğim gibi bir tık daha parlak bir profil istiyorsanız ve bir tık daha kompleks istiyorsanız benim tavsiyem Chestnut'ta olacak. Ama tabii ki de anlattığım gibi fiyat performans konusunda bu çok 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 daha farklı. Yani bu daha gerçekten daha çok ucuz buna göre. Ancak pek doğru bir karşılaştırma olmayabilir bu videoda. Ama ikisini de göstermek istedim sizin için. Son konuda da tek bir şey anlatmak istedim. O da elektrik değirmen mi daha mantıklı eve almak için veya el değirmeni mi? Maddi durumunuz güzelse elektrik değirmenler çok güzel olur. Ancak elektrik değirmenler de ucuz olanlarda demleme ve pour over konusunda pek ideal olmayabilir. Gerçekten pahalı olanları almanız gerekiyor. Standart ve gerçekten homojen şeklinde öğütebilen elektrik değirmenler pek ucuz olmuyordur. Onu bilmeniz gerekiyor. O yüzden eğer ki maddi durumunuz pek ideal değilse bence el değirmenler gerçekten tavsiye ediliyor. En ucuzu da zaten bu. Bundan daha ucuzlar da var tabii ki. Ben denemedim. Timemore markasında Chestnut'a seçebilirsiniz gerçekten. Bu videoda benimle buraya kadar olduğunuz için gerçekten çok teşekkür ederim. Sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa Timemore konusunda sorabilirsiniz. El değirmenler konusunda. Bu videonun altında yorum yapabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Farklı ekipmanlar kullanacağım ve farklı teori, kahve konusunda farklı teori konuları anlatacağım. Sonraki videoya kadar görüşmek üzere. See you.